Kahveyi her şeyden çok seven hemen herkesin yaptığı sekiz hata. Kahvesiz uyuyamıyor, kahvesiz çalışamıyor ve kahvesiz yaşayamıyorsunuz. Bir fincan kahvenin çözemeyeceği hiçbir sorunun olmadığını düşünüyorsunuz. Ama acaba o her şeyden çok sevdiğiniz kahveyi hazırlarken onun gerçekten hakkını veriyor musunuz? Aslında kahveden daha fazla keyif almanın, onun gerçek tadına ulaşmanın yolu bu sıkça yapılan hatalara düşmemekten geçiyor. İyi bir kahve tadımının yolu kahvenin tazeliğinden geçiyor. Eğer kahveyi alırken ne zaman öğütüldüğüne dikkat etmiyor, çekirdeklerinin tazeliğine özen göstermiyorsanız büyük bir hata yapıyorsunuz. Örneğin Türk kahvesinin tazeliğinde önemli olan çekirdekler. Kokusu ise Türk kahvesinin ne kadar taze olduğunu hemen ele veriyor. Ayrıca bir tutam kahve elinize alıp kahve zerreciklerinin birbirine yapışıp yapışmadığını kontrol ederek tazeliğini anlamanız mümkün. Zira eğer birbirine yapışmıyor ve dağılıyorsa o kahve taze demektir. Konu filtre kahve olduğunda ise çekirdeklerin en geç altı ay içinde toplanmış olmasına ve son birkaç hafta içinde öğütülmüş olmasına dikkat etmelisiniz. En lezzetli kahvelerin yolu iyi, kaliteli kahve seçiminden geçiyor. Paketlenmiş olarak satılan kahvelerin iyi olup olmadığını, içinde yabancı katkı maddelerini anlamanın yolu ise çok basit. Soğuk suyla dolu bir bardağa bir tatlı kaşığı kahve eklediğinizde dibe çöküyor ve suyu boyuyorsa üzgünüz ama o kahvenin içinde yabancı katkı maddeleri var demektir. Yıllardır ben bu işi yapıyorum, artık ne kadar ekleyeceğimi göz kararı anlayabiliyorum demeyin. Zira kahvenin suya olan oranı onun lezzetini direkt olarak etkiliyor. Doğrusu kahvenin suya oranının on altıya bir olması. Bunun için mutfağınıza küçük bir dijital tartı almayı düşünebilirsiniz. Çekirdek kahvenin önceden çekilmiş kahveden daha iyi olmasının sebebi kahvenin çekildiği andan itibaren bayatlama sürecinin başlaması. Bu sebeple çekirdek kahveyi alıp evde öğütmek daha lezzetli ve kaliteli bir kahve içme anlamına geliyor. Damlama usulüyle çalışan kahve makinelerinin bir kısmı maalesef ki suyu yeterince ısıtmıyor. Bu yüzden kahve makinesinin içinde olabildikçe sıcak su koymanız kahvenizin daha iyi demlenmesini sağlayacaktır. Kahvenin en büyük düşmanı sıcaklık, ışık, oksijen ve nem. Bu yüzden kahveyi ne çok sıcak ne de çok soğuk bir ortamda saklamamalısınız. Bu yüzden kahveyi mümkünse cam kavanoz gibi ağzı sıkıca kapanmış bir saklama kabında, serin ve karanlık bir yerde muhafaza etmek en doğru yöntem. İçtiğiniz kahvenin yüzde doksan dokuzunu su oluşturduğunu unutmamak gerekiyor. Eğer kullandığınız suyun kalitesi kötüyse kahvenin tadı da kötü olacaktır. Filtrelenmiş musluk suyu ya da direkt satın aldığınız içme suyunu tercih etmenizde fayda var.
Filtreyi suyla çalkalamadan, temizlemeden kullanmayın. Bu da kahvenin tadını doğrudan etkileyen bir unsur. Doğrusu sıcak suyla kahve filtresini çalkalamak. Böylelikle onun kahvenin tadını bozmasını önleyebilirsiniz.